Bugün Malmö stadına girdik. Malmö stadında gördüğünüz gibi Malmö stadının iç kısmındayız. Sahanın içindeyiz. İşte saha gördüğünüz gibi. Malmö'nün stadyumu. Oho. Oho. Süper stadyum. Merhaba arkadaşlar. Bugün İsveç Malmö stadyumundayız. Bir bilgi geldi bize. Dediler ki saati 120 krondan, yani saati 120 krondan olunca ona bölmek gerekiyor. 12 euro. Bir saat çalışıyorsun, 12 euro ücret vereceklerini söylediler. Stadyumun gördüğünüz gibi bu koltuklarının yenilenmesi gerekiyormuş.